Dostlar, biliyorsunuz tam 3 yıl sonra ilk defa altcoin almaya başladım ve ilk aldığım altcoin hatırlarsınız ZK Coin'di. Neden ZK Coin'i aldığımı da size yaptığım ZK videosunda detaylıca anlatmıştım. Şu an için ZK'da %40 civarında kârdayız. Tabii tek alacağım altcoin ZK değil, bir başka alacağım altcoin. Yani 3 sene sonra alacağım ikinci coin de OPCoin, yani Optimism. Bu sebeple bu videoda OPCoin'i inceleyeceğim ve tabii ki OPCoin'i incelerken OPCoin'in en büyük rakibi olan ARB ile kıyaslamasını da yapacağım. Yani ben neden ARB almıyorum da OPCoin alıyorum? Bu videoda bu sorunun cevabını alacaksınız. Çünkü bu video hem OP incelemesi hem de ARB incelemesi olmuş olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmadan OP token nedir, ne değildir, ARB'yi değil de neden OPCoin'i tercih ettim, OPCoin'in piyasa verileri nasıl, fiyatı yükselir mi gibi gibi soruları konuşalım. O halde çayınız kahveniz hazırsa hemen hızlıca başlayalım. Sevgili dostlar, CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Evet, hemen vakit kaybetmeden OP token nedir ne değildir bir başlayalım. OP token bir Ethereum Layer 2 çözümü. Bizzat kendilerinin öncüsü oldukları Optimistic Rollup isimli bir protokolü kullanan bir token ki token'ın ismi de zaten Rollup protokolüyle aynı, yani OP. Şimdi dostlar, sizin de bildiğiniz gibi Layer 2 tarafında çok ciddi bir rekabet var ve sürekli yeni yeni protokoller geliştiriyorlar. İşte mesela ZK Coin, Starknet, Scroll veya Linea gibi projeler Zero Knowledge Proof dediğimiz bir protokolü kullanarak Ethereum'u daha ölçeklendirilebilir bir hale getirmeye çalışıyor. Arbitrum, Blast veya OP Token gibi projelerde Optimistic Rollup dediğimiz bir yaklaşımı kullanarak Ethereum'u daha ölçeklendirilebilir bir hale getirmeye çalışıyor. Yani insanlar öyle ya da böyle farklı farklı yaklaşımlar üzerinden bir sürü Layer 2 çözümü üzerine çalışıyor. Ama bu senenin modası görünen o ki Zero Knowledge Rollup'ları ve Optimistic Rollup'lar gibi görünüyor. Zero Knowledge Rollup'larından bir tane coin'i aldım zaten, biliyorsunuz ZK Coin. Ve şimdi de bir tane de Optimistic Rollup coin'i almak istiyorum. Şimdi size işin çok teknik kısmına boğmak istemiyorum açıkçası. Bu sebeple de Optimistic Rollup teknolojisinden çok ama çok kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Sadece ne olduğunu üstünkörü şöyle bir anlayalım diye o da. Şimdi dostlar, Optimistic Rollup'larda transferlerde hesaplamalar off-chain olarak, yani zincir dışında yapılıyor. Bu sayede transferler, DApps uygulamaları ve benzeri işlemler çok daha ucuz ve hızlı olabiliyor. Daha sonra da bu işlemleri Ethereum ağına kaydediyor. Yani aslında bildiğiniz Layer 2 mantığı. Optimistic Rollup'ların teknolojisini merak ediyorsanız eğer Google'da yüzlerce kaynak var. Hızlı bir aramayla hepsine erişebilirsiniz.
Dediğim gibi işin teknik kısmına çok boğmak istemiyorum sizleri. İşte bu Optimistic Rollup dediğimiz yaklaşım arkadaşlar ilk başlarda Plasma Group adında bir araştırma takımı buldu ve ilk başta buna Plasma Chain ismi verip daha sonrasında ismini Optimistic olarak çevirdiler. Ama bu Optimistic Rollup'ta projenin çıkış tarihi sürekli sorunlarla boğuşup gecikme yaşadığı ve ertelendiği için maalesef Optimistic Rollup teknolojisini Arbitrum'a çaldırdılar. Arbitrum bu sırada elini biraz daha hızlı tutarak bu teknolojinin sahibi olanlardan daha hızlı şekilde piyasaya girdi ve yarışta ciddi bir avantaj elde etti. Ama Optimism takımı, yani Optimistic Rollup protokolünün gerçek kaşifleri olan bu takım yine de durmadı tabii ki ve yoluna devam etti. Özellikle de A16Z isimli Venture Capital firmasından da büyük bir fon bulunca proje nihayet Arbitrum'dan 4-5 ay sonra olsa da çıkmayı, yani mainnetini yayınlamayı başardı. Peki bu OP token bize para kazandırır mı? Fiyatı yükselir mi? Kar elde eder miyiz? Aslında herkes nerede bu biliyorum. Bu sebeple şimdi işin bu tarafına odaklanalım artık. Bunun için OP token'ın günlük aktif kullanıcılarına bakarak başlayalım arkadaşlar. Bu ağ insanlar tarafından çok mu kullanılıyor, az mı kullanılıyor, ne alemde bunu inceleyelim. Şimdi bu grafikte bunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu grafik günlük aktif kullanıcıların grafiği. Şu anda OP'un 100 bin civarında aktif kullanıcısı var. Mart'tan bu yana tüm piyasada olduğu gibi OP'ta da günlük aktif kullanıcı sayısı düşmüş tabii ki ama bu zaten tüm piyasanın durumu, OP'a özel bir durum değil yani. Piyasa birazcık canlandığında, canlanınca OP'taki aktif kullanıcı sayısı da tekrardan eski yerine, yani eski 200 bin lira gelecektir, hatta geçecektir. Çünkü dikkat ederseniz zaman geçtikçe aşağı yukarı dalgalansa da genel olarak yükselen bir kullanıcı sayısı var. Şimdi mesela biz bu veriyi en büyük rakibiyle, yani Arbitrum'la kıyaslayalım bir. Evet, Arbitrum'un yani ARB'nin günlük kullanıcı sayısını da burada görüyoruz arkadaşlar. ARB'nin şu anda 500 bin günlük kullanıcısı var. Yani Arbitrum aktif kullanıcı sayısı bakımından OP'a ciddi bir fark atmış durumda ki Arbitrum şu anda Optimistic Rollup projeleri içerisinde en büyük market cap'e sahip olan proje biliyorsunuz. Bu sebeple bu manzara gayet doğal. Şimdi de OP ana ağının gelirlerine, hasılatlarına bir bakalım ne durumdaymış. Şimdi dostlar, OP projesi gelirini OP mainnet'inde, yani ana ağında yapılan transfer ücretlerinden elde ediyor biliyorsunuz. Bu ücretler transferleri sıraya sokan, sonra bir araya getirip bir yığın haline getiren ve sonra da Ethereum ağına aktaran kişiler tarafından toplanılıp kazanılıyor. Evet, bu Mart ayında piyasa canlıyken bu ücretler birazcık artmış.
Ama şöyle genel bir gidişata baktığımızda gayet sürdürülebilir ve oldukça iyi bir görüntü var burada. Yani buradan geçer not alıyor. Peki OP'un bir de market cap değerine bakalım arkadaşlar. OP'un şu anda 2.29 milyar dolar market cap'i var. Bu gayet güzel, sağlam bir değer. En büyük rakibine yani Arbitrum'a bakalım ki kıyaslamalı olsun. Arbitrum'un da market cap'i arkadaşlar 2.28 milyar dolar. Ama tabii ki bunlar sirkülasyonda dolaşan coin adedine göre market cap değerleri ve bu değerler bizi yanıltabilir biliyorsunuz. Bu sebeple de kıyaslamayı ağın toplam değerine, yani tüm coinlerin toplam değerine, yani tam seyreltilmiş market cap değerine bakarak yapalım. OP'un şu anda tam seyreltilmiş market cap değeri arkadaşlar 7.82 milyar dolar civarında. Arbitrum'un tam seyreltilmiş market cap değeri de 6.30 milyar dolar. Ya işte dolaşımda olan coin adedine göre market cap'e bakınca sanki ARB daha önde gibi ama ağın toplam değerine, yani tüm coinlerin toplam değerine bakınca OP daha önde. Bu konu birazdan kilit açılımlarını kıyaslarken işimize yarayacak. Tekrardan bu market cap değerlerine geri geleceğiz. Şimdi de OP'un Venture Capital yatırımcılarına bir bakalım arkadaşlar. Andreessen Horowitz'i, yani A16Z Venture Capital firmasını en başta ve bu projenin lider yatırımcısı olarak görüyoruz. Andreessen Horowitz'i artık tanıyorsunuz sanırım. Zk videosunda konuşmuştuk. A16Z'den sonra Coinbase Ventures'tan bir yatırım aldığını görüyoruz. Böyle böyle toplamda 267,5 milyon dolarlık bir Venture Capital yatırımı almış. Oldukça güzel bir meblağ. Vesting yani kilit açılımı konusuna bakacak olursak arkadaşlar, birçok kalemde açılacak olan tokenlar açılıp sirkülasyona girmiş bile. Yani kilit açılımlarını birçok kalemde baya baya tamamlamış. Şöyle bir baktığımız zaman airdroplardan gelen coinlerin tamamının kilidi açılmış. Hepsi dolaşımda. Burada iki tane yönetim fonu olduğunu görüyoruz. Bir tanesinin tamamı açılmış ve dolaşıma girmiş gördüğünüz gibi. %1.69'luk bir paya sahip ve tamamı da açılmış. Diğeri ise 3.71'lik bir paya sahip ama untracked data, yani takip edilemeyen kısımda, onu bilemiyoruz. Bugün de açılabilir, 5 sene sonra da açılabilir ama henüz o kısmın kilidi açılmamış. Şu anda Core Contributors yani çekirdek temel katkıda bulunanların kilitleri ve Investors yani erken yatırımcı grubunun kilitleri peyderpey açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temel katkıda bulunanların toplam coin arzı içindeki payları %19. Bu kesimin yaklaşık %11'lik kısmı açılmış ve %8'lik kısmı da zaman içinde açılacak. Hala kilitli şekilde duruyor. Investors yani erken yatırımcıların da toplam arzı içinde %17'lik bir payı var.
Bunların da yaklaşık %10 gibi büyükçe bir kısmının kilidi açılmış ve dolaşıma girmiş. Geriye de %7'lik bir kısmı kalmış. Tabii ki bu kalan kısımlar OP üzerinde bir arz baskısı oluşturacak ama bu zaten işin doğası. Ama yine de büyük bir oranda kilitleri zaten açılmış olması güzel bir durum. Hatta bugün de bir kilit açılımı var şansımıza. Hatta buradan da göreceğimiz üzere şu anda temel katkıda bulunanların ve erken yatırımcıların kilitleri peyderpey açılıyor arkadaşlar. Her ayın son gününde maksimum arzın %0.75'ine denk gelecek şekilde açılıyor. Yani her ay dolaşıma maksimum arzın %0.75'i kadar OP token giriyor. Bu tabii ki bir arz baskısı oluşturuyor. Peki bu durumu şimdi OP'un en büyük rakibi olan ARB ile bir kıyaslayalım. Açıp şimdi ARB'ye bakalım. ARB'de takım ve danışmanların toplam arz içinde %27'lik bir payı var arkadaşlar ve bunun sadece %10'u açılmış. Yani %10'u dolaşıma girmiş sadece, %17'si halen daha kilitli. Ayrıca erken dönem yatırımcılarında %17,5'luk bir payı var. Bunların da sadece %6,5'u açılmış. Yani %11'i halen daha kilitli. Yani oransal olarak büyük kısmı halen daha açılmamış. Emisyon yani kilit açılım hızına baktığımızda da ARB'de her ay maksimum arzın 0.93'ü, yani neredeyse her ay ARB'nin %1'i dolaşıma girecek. Bu çok daha büyük bir arz baskısı demektir arkadaşlar. OP bu konuda şu anda ARB'ye göre çok daha iyi durumda görünüyor. Yani açacağını açmış ve ufak miktarlarda düzenli kilit açılım periyoduna girmiş. Yani artık bu konuda bir bağışıklık kazanmış durumda. Ki arkadaşlar OP'un kilit açılımı eskiden haftada bir şeklindeydi. Habire kilit açıyorlardı. Şükür o periyodu bitirdi ve şimdi ayda bir olacak şekilde daha ılımlı bir periyoda girdi. Buna şu şekilde bakarsak, yani maksimum arzın yüzde kaçı açılmış şeklinde kıyaslarsak ARB'nin %36'sı dolaşımda. OP'un da yaklaşık %30'u dolaşımda. Böyle bakınca sanki OP daha dezavantajlıymış gibi görünüyor ama aylık kilit açılma hızına baktığımızda önümüzdeki birkaç yıl boyunca ARB'de daha agresif bir kilit açılma süreci var. Biz zaten bu coinleri alıp da yıllarca tutmayacağız ki sonbaharda ve kışın gelecek bir rallide alacağımızı alıp elden çıkarma derdindeyiz. Bu sebeple her ne kadar ARB'de maksimum arzın daha büyük bir kısmı açılmış gibi görünse de aylık kilit açılımı agresifliği olarak bakarsak eğer OP daha ılımlı duruyor. Ki Arbitrum'un maksimum arzına baktığınız zaman arkadaşlar 10 milyar adet token olduğunu görüyoruz. Aç aç bitmez bu. Ama OP'un maksimum arzına baktığımızda 4.3 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Yani ARB'nin yarısından bile daha az sayıda açılacak token var. Bu da artı 1 puan. Arkadaşlar bunu size şöyle göstereyim hatta. Bakın ARB'de 16 Mart 2024'e kadar bir kilit açılımı yokmuş. Yani 16 Mart 2024'e kadar dolaşıma yeni ARB girmemiş ama 16 Mart 2024'ten sonra büyük bir kilit açılımı periyodu başlamış.
Hemen şimdi ARB fiyat grafiğine gidip bir bakalım. Bakın 16 Mart şurası, tam grafiği işaretlemişim zaten, görüyorsunuz. Yani kilit açılımlarının başladığı yer burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam tepe noktası. ARB'nin fiyatı kilit açılımlarının olmadığı dönemlerde roket takıp rally yapıyor. Ama kilit açılımlarının başladığı noktada erken dönem yatırımcılar ve takım küçük yatırımcının üzerine malı boşaltıyor. Ha, şu konuda da hakkını yemeyelim. Tam o tarihlerden sonra, yani Mart ayından sonra genel anlamda piyasa bozuldu zaten. O da ayrı bir konu ama kilit açılımı ve fiyatlama kıyaslaması yaparsak eğer gördüğünüz gibi kilit açılımlarının başladığı yer tam tepe noktası oluyor. İşte ZK'da zaten ben bunu yapmaya çalışıyorum ya arkadaşlar. Ta 2025 Haziran sonuna kadar bir kilit açılımı yok. Bu sebeple 2025 Haziran sonu civarlarına kadar ZK'yı tutup kilit açılımından önce elimden çıkarmayı planlıyorum. Umarım istediğim gibi gider işler ve güzel kar elde ederiz. Neyse. Şimdi de OP'un zincir üzerindeki kilitli varlık değerlerine bir bakalım. Yani TVL değerlerine bir bakalım. Hatta bu değerleri yine en büyük rakibi olan ARB ile kıyaslayarak bakalım. OP'ta şu anda 700 milyon dolarlık bir TVL, yani kitlenmiş varlık görüyoruz arkadaşlar ki bu oldukça güzel bir değer, sağlam bir değer. Zk inceleme videosunda bu değerlerin ne anlama geldiğini anlatmıştım hatırlarsanız. Videoyu uzatmamak adına aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum artık. En büyük rakibi ARB'ye baktığımızda ise arkadaşlar ARB'de 2,5 milyar doların üzerinde bir TVL görüyoruz. Yani ARB burada OP'a ciddi bir fark atmış durumda. Hemen bu iki ağ arasındaki transfer işlemlerini de bir kıyaslayalım. OP'ta günlük 800-900 bin civarı transfer işlemi olurken arkadaşlar ARB'de bu değerin 2 milyon civarı olduğunu görüyoruz. Bunlara ben tek tek baktım arkadaşlar. Hepsinde ARB'nin değerleri OP'tan daha yüksek. Bir tek GitHub commitlerinde OP biraz daha öndeydi yanılmıyorsam. Hatta bakalım hemen yeri gelmişken buradan. GitHub commitlerinde arkadaşlar OP'ta günlük 3000 civarı commit varken ARB'de 1500-2000 aralığında dolaşıyor. Bunun haricinde ama OP'tan çok daha yüksek değerleri ARB'nin. Böyle bakınca ARB daha almak mantıklı gibi görünüyor ama birazdan geleceğiz bu konuya. Şimdi arkadaşlar bir de teknik görünüme bakalım. Dostlar açıkçası ben OP'u gözüme yeni kestirmedim. Aylardır takip ediyorum ama hem Bitcoin dominansı benim size artık 2 yıldan fazladır bahsetmekten dilimde tüy biten 57-60 olan hedefime gelmediği için, hem makro tarafta yüksek riskli varlıklara karşı bir risk iştahı olmadığı için, hem de defalarca konuştuğumuz diğer diğer sebeplerle OP'u almadım ama yakından takip ettim arkadaşlar.
Ama işte şimdi hem dominans benim istediğim hedefe geldi, hem makroda risk iştahını gösteren indikatörler pivot yapıyor. Bu sebeple de zamanlamanın artık geldiğini düşünüyorum ve ben de bu sebeple artık ufak ufak altcoin'lere giriyorum. Şimdi dostlar, OP için aslına bakarsanız bir tık geç kaldık, bunu kabul ediyorum. Ben uzun süre şu alttaki mavi çizgili gösterdiğim destekleri bekledim aslına bakarsanız. Oralarda hatta emirler tuttum ama o fiyat gelmedi ve teknik olarak bu gördüğünüz düşen kamayı yukarıya kırdı. Tam bu kamaya retest yaptığını da sizinle paylaşmıştım. Aslında orada almak lazımdı OP'u. Çünkü artık alttaki mavi destek seviyelerin gelmeyeceği belli olmuştu. Olsun, bir tık geç olması hiç olmamasından daha iyidir ki eğer dikkat ettiyseniz arkadaşlar sürekli yükselen dipler yaparak gidiyor. Yani fiyat olarak gelişen bir grafiği var OP'un. Bakın görüyor musunuz? Çizdim böyle tek tek. Yükselen dipler yapıyor. Yükselen tepeler yapıyor. Bu coin'in eğer sonbahar kış aylarında beklediğimiz rally gelirse çok yapacak x'i var diyebiliriz. Yani şu gördüğünüz küçücük bir yükseliş pek bir şey değil. Çok büyük bir kaçırmışlık değil. Daha bundan birkaç ay öncesinde 5 dolardı bu coin. Yine gelir oralara diye düşünüyorum. Bu sebeple de ilk geri çekilmede belki 1.50, 1.60 civarlarından OPCoin'de treni atlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii fiyat biraz yükseldikten sonra trene atlamış olacağım için asla ama asla all-in girmem. Yaşanacak olası bir geri çekilmede ekleme yapacak bir nakdim elimde mutlaka kalacak. Çünkü dediğim gibi fiyat biraz yükseldikten sonra trene atlıyorum ve bunun bilincindeyim. Bu çok önemli. Şimdi gelelim malum soruya. ARB'nin verileri daha iyi görünüyor. Neden ARB değil de OP alıyorsun sorusuna. Şimdi arkadaşlar ARB'den açıkçası birazcık tiksindim. Çünkü çok fazla Türk fenomen şilledi, çok fazla curcuna bir ortamı var. Beklentiler çok büyük. Şimdi böyle olunca çok büyük bir çoğunluk istediğini alamazken küçük bir azınlık istediğini elde ediyor. Yani leş bir ortam oluşuyor. Bu sebeple ARB'yi almak istemedim açıkçası. Ha ama gelecek olan bir altcoin rallisinde ARB yükselmez mi? Pekala yükselir. Hayli hayli yükselir. O da çok sağlam değerleri olan ve güzel bir proje ama bu saydığım sebeplerle arkadaşlar hem de kilit açılımının daha ılımlı olması sebebiyle Optimistic Rollup teknolojisinde ben hakkımı OP'tan yana kullanmak istiyorum. Hem ARB yatırımcısına hem de OP yatırımcısına bol kazançlar dilerim. Dostlar daha bakacak onlarca veri var. Videoda birazcık böyle daldan dala atlar gibi oldu, farkındayım. Hop o veriye bakarken hop bu veriye geçmişiz gibi oldu. Zk incelemesindeki gibi böyle tane tane uzun uzun inceleyemedik verileri ama videolar çok uzun oluyor diye yakınıyorsunuz. Videoları bu sebeple kısa ve konsantre tutmaya çalışınca da işte böyle oluyor. Veriler arasında daldan dala atlar gibi oluyor, farkındayım.
Ama yine de kafanızdaki bir takım soru işaretlerini gideren bir video oldu diye düşünüyorum. Dediğim gibi daha bakacak veriler bitmez. OP'un ağ güvenliği, geçmişte yaşadığı hack vakaları, şimdi geldiği Stage 1 seviyesi, uygulama geliştiricileri teşvik programı gibi bir sürü bir sürü önemli konu var aslında ama artık onlar da Twitter ve Telegram'a kalsın. O halde dostlar, bu video için artık bu kadar diyelim. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi olmadığını söylememe gerek yok herhalde. Ben 3 yıl sonra iki ayrı altcoin alıyorum ilk defa ve neden alıyor olduğumu da sizlere anlatmak istedim, o kadar. O halde bir sonraki videoda görüşene dek arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.